Evet, Kırşehir'de 0-0'lık golsüz eşitlikle ayrılıyoruz. Aslında bakarsanız kalecimizin vuruşları, kurtarışları inanılmazdı ve dolayısıyla aslında ilk yarıda hani Allah korudu derler ya, futbolda oluyor bazen, öyle demek gerekiyor. İkinci yarıda biraz daha toparlanmış bir Sakaryaspor vardı ama oyun kısır bir döngüdeydi ikinci yarıda. Özetle 90 dakikaya baktığımız zaman ilk yarıda atak ve baskılı oynayan, hatta 3-4 tane, hatta 4-5 tane net pozisyondan yararlanamayan bir Kırşehirspor vardı. Sakaryaspor çok tutuktu özellikle ilk yarıda. Bu çok net bir şekilde zaten göze çarpıyordu. Dediğim gibi Utku da geldi yanımıza. Utku, ben şunu iddia ediyordum hep. Yani bu maçın kolay geçmeyeceğini söylüyordum. Ki geçmediğini de gördük. Hatta çok da şanslıydık özellikle ilk yarı için.
Ya şöyle, evet hakikaten hiç kolay geçmedi. Özellikle ilk yarı rakibin 4 net pozisyonu var. Yani açıkçası bizim şu an maçta yani rakibin pozisyonlarından, hani rakibin pozisyon bulmasından ziyade bizim hiç pozisyonumuz olmaması, evet zor geçeceğini düşünüyorduk ama bu kadar da pozisyon bulamadan tahmin etmiyordum. Ama ikinci yarı biraz en azından rakibin rüzgarını kestik. Ama biz bunu pozisyona çeviremedik bu sefer de.
Sanki bal yapmayan böyle ikinci yarı konuşum gibi az tam da diyemem ama yani.
Yani evet, ikinci yarı kontrolü aldık gibi ama pozisyon olmayınca hani ilk devrede 4 tane %100'e yakın gol pozisyonu bulan bir rakibin karşısında ikinci yarı oyun kontrolünü almış gibi görünen bir Sakaryaspor ama hani ah şu da kaçtı diyebileceğimiz bir pozisyon yok.
Peki Ercüment Hoca dersine çalışmış mı acaba ya da biz mi kötüydük bugün?
Ercüment Hoca dersine çalışmış evet ama ikinci yarıdaki durağını da bizden ziyade Ercüment Hoca'nın hamle, işte hep konuştuk ilk devrede, hamle şansı yok. Bizim hocanın yaptığı doğru hamleler vardı. Oyunun kontrolünü alacak. Oğuzhan'ı oyunu aldı. Abdülaziz'i oyunu aldı. Sonlara doğru Hasan Bilal oyunu aldı. Bu bize top kontrolünü bize geçirdi. Zaten Kırşehir'in fazla bir hamle şansı yoktu. İkinci yarı oyun kontrolü bize geçti ama diyorum ya, yani sadece oyun kontrolü bize geçti.
Şimdi şu var. Aslına bakarsan şimdi iki ayaklı maçlar bu. İlk burada gol yemeden ayrılmak bir anlamda avantaj gibi. Tabii şu riski de var bu işin. Karşıda yani bizim sahamızda oynadığımız bir karşılaşmada rakibin bir golü daha tehlikeli bir durum oluşturuyor. Yani çok da avantaj dememek lazım işin aslına bakarsan. Ama ben dediğim gibi ilk yarıdaki o pozisyonları düşündüğüm zaman o net pozisyonları, yani şu sonuca maalesef kabul ediyorum.
Maçı izlemeden 0-0 evet kötü sonuç ama ilk devrede kaçan rakibin kaçan 4 golünü görünce bunu düşünüyoruz izledikten sonra. Hakikaten o pozisyonlardan sonra bizim için 0-0 bu maçı izleyenler için iyi sonuç olduğunu onlar da Kaçırmışken yani ucuz kurtulduk diyebiliriz yani.
Peki şeyi soralım sana. Bizim için bir de zorlu bir maçımız da olacak. Rövanş için neler söyleyeceksin?
Ya rövanşta gene aslında çok farklı bir noktada değilim. Rövanşta biz biraz daha farklı oynayacağız. Yani buradaki gibi bir oyun başlangıcı olmayacağını düşünüyorum Sakarya'da.
Hı hı.
Biraz daha ikinci yarıya, buradaki ikinci yarıya yakın bir oyun başlangıcı olacak.
Şimdi ikinci yarı oyunda böyle çok etkinliği olmayan, biz de çok şey iyi dedik ama yani rakibi de durdurduk, ikinci yarı için konuşuyorum aslında.
İşte orada ikinci yarıda başladığımız oyunu orada maça öyle başlarız diye düşünüyorum. Yani inşallah orada 1-0'lık bir skorla bile olsa turu geçen taraf biz oluruz diye düşünüyorum.
Bu arada bakıyorum yöneticilerden kimse var mı diye. Kim var oralarda? Tabii şu anda kalabalık da işin aslı. Peki bu sıcak hakikaten çok sıcaktı. Yani sen diyorsun kabulüm. Yani iki takım içinde sıcak var ama inanılmaz bir sıcak vardı yani.
Zaten bu ilk devre
Mesela ben Muhammed Reis'i yani uzunca süredir böyle görmedim. Yani çok şeydi.
Muhammed en yaşlı oyuncumuz olmasına rağmen en yüksek tempoya ayak uyduran oyuncularımızdan biri normal şartlarda. Fakat o da bugün biraz etkisiz kaldı. Yani sıcak evet etkiledi ama ilk yarıda da müthiş koşan, basan bir Kırşehir vardı. Onların çok etkilenmiş gibi bir hali yoktu yani sıcaktan.
Evet.
Herkesin de aynı atmosferde oynadığını düşünürsek çok etkilendikleri söylenemez yani.
Evet, bu arada hemen ben evet, bu arada bakıyorum. Utku, rica ederim, yöneticilerden kimse var mı? Başkanım geliyor galiba. Hüdaverdi Başkan geliyor. Evet, 0-0'lık eşitlik Kırşehir'den. Hüdaverdi Bahadır, Sakaryaspor Başkan Vekili. Başkanım şöyle alayım hemen sizi. İşin aslına bakarsanız hiçbirimiz futbol tabii 3 ayaklı bir oyun. Yani her türlü sonuç olabilir ama özellikle ilk yarı için konuşuyorum. Çok ciddi sayıda rakip pozisyondan kalecimiz kurtardı aslında. Yararlanmadı demek lazım. Neler söyleyeceksiniz? Tabii bunlar da iki ayaklı maçlar sonuçta.
Şimdi bugün burada umduğumuzu bulamadık. Onu bir ciddi olarak söyleyelim. Ancak şeyde bir skora bakarsak kötü bir skor değil.
Hı hı.
En azından berabere kaldık. Evet, her iki takım da birinci yarıda dediğiniz gibi bizim takımımız biraz daha şeydi, alışamadı veya da buranın sıcağına bir şey yapamadı. Ama ikinci yarıda her iki takım da ciddi gol bulmasına rağmen gol yapamadı.
Hı hı.
Avantaj bizdedir. Sakarya'da mutlaka eleriz. Bu turu atlarız diye düşünüyorum. Ama skor beklediğimiz skor değil. Bunu da benim için bu da bir şanstır diyelim.
Hayırlısı diyelim artık.
Yapacak bir şey yok.
Peki başkanım, teşekkür ederim. Başkanım sizi de alalım hazır gelmişken. Siz de bugün Sakaryaspor'la birlikte Adapazarı'ndan geldiniz. Takımla birliktesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, zorlu bir mücadele oldu. Çok sıcak bir hava vardı. 33 derecelik tamamen güneş altında oynanan bir oyun oldu. Oyuncularımız biraz zorlandı. Kırşehir de diri bir takımdı. Oldukça hızlı ve Diri oynadılar. Bizi de biraz çözmüşler. Bayağı bir çalışmışlar derslerine. Ama biz pazartesi günü bu işi bitireceğiz. Daha avantajlı bir skorla dönmeyi umut ediyorduk. Ama 0-0'da iyi bir skor deplasmanda. Bizim sahamızda pazartesi inşallah maçı kazanıp finale yükseleceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Çatalbay, sağ olun. Evet, Sakaryaspor yöneticilerinin düşüncelerini aldık. Kırşehir medyasından sevgili bir arkadaşımız var. Salih. Salih gel hemen. Aslına bakarsan seninle maçtan önce de konuşuyorduk. Benim çok şaşırdığım bir durum olmadı. Yani birçok arkadaşımın aksine ben de sana söylüyorum. Bu maçtan çekindiğim, havanın çok sıcak olduğunu, Kırşehir'in ters bir takım olduğunu, hocalarını çok iyi tanıdığımı, bu işi çok iyi bilen kurt bir adam olduğunu söyledim, yazdım da. İlk yarıda bu söylediklerimi aslında çıkarttı. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle şehrimize geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii orta saha mücadelesi şeklinde geçen bir maçtı. İki takım da gol için çabaladı ama olmadı. Tur ikinci maça kaldı. Buradan her iki kulübe de centilmenliklerinden dolayı sahada oynanan oyunu çirkinleştirmediklerinden dolayı hiç gergin yoktu.
Hiç gergin yoktu. Çok güzeldi bu, doğru.
Normal, sanki playoff maçı değilmiş de sanki orta sıralarda iki takımın iddiası olmayan bir müsabakaymış ama bunun ikinci randevusu pazartesi günü saat 8'de olacak. Tabii o maç iki takımın şampiyonluk kaderini belirleyecek. Tabii ilk maç 0-0 bitmesi Kırşehirspor için büyük bir avantaj mı? Büyük bir avantaj. Erken bulduğu bir golle rakip Sakaryaspor'u bir anda alevlendirebilir. Sonuçta 1-1'lik ve 2-2'lik daha üst beraberlik, gollü beraberlikler Kırşehir'e yarıyor. Bugün Kırşehir Belediyespor iyi oynadı. Tabii kalede de Oğuz devleşti. Oğuz'a da burada tebrik ediyoruz. İnşallah hak edenin kazanı.
Biz de sana misafirperlerin için teşekkür ediyoruz. Ercüment Hocam, canlı yayındayız. Sizi de bir alalım. Hoş geldiniz hocam. Tam 7 yıl oldu hocam size görüşmeyeli. Neler söyleyeceksiniz maç için?
Ya oyunun ilk yarısı bizim lehimize. Yani 3-4 tane net kaleci iyi toplar çıkardı. Bizim kaçırdıklarımız var. Tabii ikinci yarı sistem değişti. Biz de sistem değiştirdik. Yani ortada bir oyun oldu. Pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum ama pozisyon bulduk. İki aşamalı bir maçın ilk devresini yaptık. Berabere bitti. İnşallah ikinci yarı deplasmanda golümüzü atıp geliriz. Kazanan biz oluruz diye düşünüyorum. Dolayısıyla güzel bir maçtı. Yani ben takımımdan memnunum. Keyif aldım. Umutluyum.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Evet, Ercüment Hoca ile de maçın düşüncelerini kendisiyle aldık. Dediğim gibi sahada centilmence bir mücadele oldu. İki takım oyuncuları da oyunu Çirkinleştirmediler işin açıkçası. Gerginlik seviyesi olmayan bir karşılaşma oldu ama ilk yarıda dediğim gibi en az 4-0'lık bir maç olabilirdi Kırşehir lehine. Bunu da ifade etmekte yarar var. İkinci yarı hoca biraz devreye girip bir takım işte Ercüment Hoca'nın dediği gibi Sakaryaspor cephesinde de yapılan değişikliklerle oyun biraz daha dengeye girdi. En azından o ilk yarıdaki kalemizde gördüğümüz tehlikeli atakları ikinci yarı görmedik. Kırşehir'den Utku var mı şu an başka gelecek olan? Evet, Utku da baksın. Bu arada hakikaten bu işin heyecanı çok başka oluyor. Yani şunu özellikle söylüyorum. Bu 2 gündür, 3 gündür yazılarımda da ifade ediyorum. Kırşehir'in ne zaman ne yapacağı belli olmayan futbol anlamında bir takım olduğunu ifade etmiştim. Ercüment Coşkundere'nin yıllardır bu liglerde teknik adamlık yapan ve futbolu çok iyi bilen, dersine çok iyi çalışan bir adam olduğunu söylemiştim. Ama açıkçası ilk yarıda bu kadar kötü bir Sakaryaspor'da beklemiyordum. Bunu da ifade etmem gerekir. Ama dediğim gibi maçlara 90 dakika 90 dakika düşünmekte yarar var. Bu çünkü çift ayaklı maçlar. Burada 0-0'lık bir sonuç öyle ya da böyle bir avantajdır. Bu arada Utku bakıyor. Kime getirecek, kime gelecek. Ama görünen o ki zorlu bir 90 dakika daha. Umarım 90 dakikada biter. Sakaryaspor'la yine bizi bekliyor. Hepimizin ortak arzusu tabii ki bu turu atlamak ama şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Çok net söyleyeyim. Burada oynadığımız futbol umarım bir rastlantıdır. Umarım işte bu havanın sıcaklığının yansımasıdır. Hep bunu da ifade ediyorum. Çünkü gerçekten ilk yarıda doğru düzgün pas yapamayan, işte hep atak yiyen, kanatları kullanamayan bir Sakaryaspor gördük. Tek umudumuz ikinci yarıda bu durumun biraz daha düzelmesiydi işin açıkçası. Bu arada bakıyorum ben. Utku bakıyor mu? Kapatayım mı? Var mı gelen? Tamam, hocam da geliyor o zaman. Onunla da konuşalım. Hazır sen gelmişken ben burada anlatıp anlattırıyorum işte bu izleyenler tabii bilmiyorlar. Bu adam amma böyle geveliyor diyorlar ama aslında ben vakit kazanıyorum bir anlamda da.
Tabii çıkmalarını bekliyoruz bir yandan. Şimdi hocayla da görüştüm. Yani aslında o da turun Sakarya'ya bıraktıkları için biraz üzgün.
Hı hı.
Şimdi birazdan kendisinden dinleyeceğiz yani kendi görüşlerini açıkçası. Ama genel olarak baktığımız zaman hani futbolcular ve teknik heyet de memnun değil bu sonuçtan. Yani böyle 0-0'a nasıl abiyen tabiriyle yatılmış veya ikna olmuş bir takım değil aslında. Ama hep dedik yani maçı izlediğimizde ilk devreyi izleyen herkes gördü ki yani bu kadar kötü oynuyorsak ilk devrede alınan sonuç bence iyi bir sonuç oluyor otomatikman. İster istemez.
İşte zaten şimdi bu maçı izlemeyen insanlar olsa Ve mesela Sakaryalılar olsa, Sakaryaspor olsa diyecekler ki ya siz Sakarya medyası değil misiniz, ne anlatıyorsunuz diye. Ama buradaki maçı izleyenler, özellikle ilk yarıyı izleyenler, yani ilk yarı 4-0 bitmesi işten bile değil yani.
Tabii tabii en az 2-0, 3-0 bitebilirdi. 4 hadi bir nebze.
Hadi 3 olsun.
Yani aynen. Ama mutlaka mağlup ilk yarıyı mağlup kapatabilirdik. O kaleci Oğuz'u burada tebrik etmek lazım.
Oğuz inanılmazdı. Buradan Oğuz'u gerçekten tebrik ederim ki hatta buradaki konuştuğumuz Kırşehirlerin de deminki gazeteci arkadaşımın da söylediği gibi siz Oğuz'u heykelini dikin diye bir hatta bir tanesi yani.
Yani.
Gerçekten son derece başarılıydı. İşin aslı. Ama dediğim gibi bu futbola, bu tip maçlara iki ayaklı bakmak lazım. Yani çünkü her türlü sonuca açık. Bir 90 dakika daha, zorlu bir 90 dakika daha, 90 dakika olursa tabii skorsal anlamda. Evet.
Şey yapalım, kapatalım. Hoca gelince tekrar bağlanalım.
Evet, öyle yapalım. Evet sevgili izleyenler, biz Sakaryaspor Teknik Direktörünü bu arada bekliyoruz. Bir iki dakikalık ara rica edelim. Tekrar sizle birlikte olacağız.